Hayalet girdap vuruşu.
İnanılmaz! Darkness maç başladıktan bir dakika sonra özel hareketini yapıyor. Bu çok heyecan verici.
Yeni özel hareketimi dene. Hayalet uçuş savunması. Sağ solu gölge vuruşu.
Sadece topa sahip olmaya odaklanmalısın.
Satellite Exterminate'i geçti. Şimdi yana doğru ilerliyor.
Destroyer, gölge kancası.
Hapsedici kurtarış!
Tut o topu!
Prosecutor!
İki önemli oyuncu ilk defa yüz yüze geliyor. Bakalım kim kazanacak?
Hayalet girdap çalımı.
Ne? Bu yeni bir özel hareket. Darkness hayalet girdap vuruşunu hayalet girdap çalımına çeviriyor ve rakibini geçiyor.
Şut mu çekecek?
Sol tarafta bir boşluk var. Herkes yerlerine dönsün.
Keskin nişancı vuruşu.
Hadi Shadow.
O yüzden şimdi işe yaramayacak.
Süper gölge kancası.
Nükleus ilk çalımda kurtuldu ama ikincisinde olmadı.
Tamam Nükleus.
Bir futbolcu ayaklarıyla düşünmeli.